Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün aslında çok yorucu bir gündü benim için. Çok fazla özel randevularım oluyor. Bundan dolayı videoyu yetiştirememekten korktum ama gece geç de olsa karşınızdayım. Bugün çok istenen bir açılımla beraberiz. Özel yetenekleriniz neler? Tabii bunun için herkes birbirinden çok farklı olacağı için ki bence daha da çok seçenek olmalıydı. Ama benim vaktim yetmeyeceği için 4 seçenek halinde hazırladım. Tavus kuşu madeni, amonit, limon kuvars ve aura kuvars kristali arasında odaklanıp seçin. Evet, özel yetenekleriniz neler? Şimdi ben şunları kenara alıyorum. Şöyle amonit, şöyle limon kuvars ve aura kristal. Ben şimdi tavus kuşu metalini seçenlerle başlıyorum. Özel yetenekleriniz neler? Evet, aynıyı verdi. Kaderde sıçrama. Risk almayı seven bir insansınız ve hayatınız hep böyle yüksek sıçramalar ve yüksek düşüşlerle dolu olmuş. Ama biliyorsunuz çok düşen çok yükseğe sıçrayabilir. Sizin de isteklerinizi, hayalinizi hayata geçirecek kadar inancınız olduğunu, bir özelliğinizin bu olduğunu ve çok büyük kaderde sıçramalar yaşayabilecek bir yeteneğiniz olduğunu söylüyor. İlişkileriniz çok güzel. Özellikle de insan ilişkileriniz, Tanrı ile olan ilişkiniz, kendinizle olan ilişkiniz, bunların hepsinin çok iyi olduğunu söylüyor. İnsani ilişkileriniz çok iyi. İnsanları iyileştirebiliyorsunuz. Ve kendinizi güvende ve sevildiğinizi hisseden bir insansınız. Bu da sizin insan ilişkilerinizi daha iyi hale getiriyor. Duygusal hassasiyetinizin çok yüksek olduğunu söylüyor. Ve bunu siz böyle bir kırılganlığınızı armağan olarak görüyorsunuz. Ve bu derin hassasiyetinizi onurlandıran bir insansınız. Belki çok romantiksiniz ve buna saygı duyulmasını istiyorsunuz. Bunlar sizin özel yetenekleriniz. Sizi daha önemli kılıyor.
Aynı zamanda da çok mantıklısınız. Mantığınızı kullanmakta liderlik vasfı olan birisiniz. Çok yeteneklisiniz liderlikte. Ve bir plan proje tasarlayıp başarıya odaklanınca başaramayacağınız iş yok. Çok organize davranıyorsunuz. Kesin kararlar alabiliyorsunuz. Çok kararlısınız. Ve liderlik vasfı çok yüksek bir insansınız. Bu arada tam bir Koç burcu arketipi olduğunuzu söylemeliyim. İlla Koç burcu olmanız gerekmez ama bu özellikleri taşıyorsunuz. Ateş gibisiniz. Daha böyle tuttuğunu koparan, kararlı. Özel yeteneğiniz olarak böyle yönetici pozisyonunda çalışmaya ya da liderlik vasfına çok uygun bir insansınız. Aşk ve ilişkilerde çok iyisiniz. Zaten başarılı bir ilişkiniz ya da şu an evliliğiniz ya da birlikteliğiniz olabilir. Evet diyorsunuz, her şeye evet diyorsunuz ve bu size hayatta başarı getiriyor. Çünkü çok hareketlisiniz, hiç durmuyorsunuz. Sürekli kafanızda planlar var ve bunları gerçeğe dönüştürebilecek kadar da hareketlisiniz, başarı odaklısınız. Her şeye evet diyebiliyorsunuz. Çekinmiyorsunuz, korkmuyorsunuz. Korkusuzluk da verir aynı zamanda bir özelliğiniz İmparator kartı. Burada bir yeteneğinizle kendinizi hayatta çok fazla güvende hissedebiliyorsunuz. Rahat hissedebiliyorsunuz. Özellikle de kariyer anlamında çok şey başarmış olabilirsiniz. Kendinizi sağlama almışsınız ve umut dolusunuz. Yoldaki ışığı görebiliyorsunuz. Yolun sonunda belki de ufacık bir ışık parlasa onu bile tamam bu benim için umut ışığı diyebiliyorsunuz. Yani çok umutlu, geleceğe dair çok umutlu bir insansınız. Bu da sizi başarıya götürüyor. Daha özel bir yetenek olarak çıkıyor karşınıza. Çok tutkulusunuz. Dediğim gibi bakın yine ateş enerjisi. Sizi heyecanlandıran şeyleri yapmaktan hoşlanıyorsunuz ve hayatınızla ilgili anında alev alabiliyorsunuz. Yani anında kararlar alıp uygulamaya koyup çok hızlı hareket edip başarıya ulaşabiliyorsunuz. Bu da size yüksek başarı getiriyor. Aynı zamanda vücudunuzun enerji seviyeleri çok yüksek olabilir. Spor yapıyor olabilirsiniz. Vücudunuza iyi bakıyor olabilirsiniz. Fit olabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat ediyor olabilirsiniz. Bunlar da sizi başarıya çok götürüyor ve mucizelere inanıyorsunuz. Ya mucizelere inanmak o kadar önemli bir özellik ki. Ve burada nasıl olacağını düşünmüyorsunuz hiç. Sadece diyorsunuz ki ben şuna odaklıyım, bunu istiyorum ve bu bana gelecek. Ve ben mucizelere inanıyorum ve başarılı oluyorsunuz. Dualarınız varsa bunlar hemen cevaplanıyor ya da karşılık buluyor. Çok güzel verdi. En güzel yeteneğiniz bu. Ben yaparım diyorsunuz. Ben başarırım, ben yaparım.
Ve bunun sizin DNA'larınızda olduğunu biliyorsunuz. Atalarınızdan getirdiğiniz bir gücünüz, kuvvetiniz var ve bununla alakalı iyileştirici güçlerin sizin kendi içinizde olduğunu biliyorsunuz. Ben kendimi iyileştiririm. Ben kendime odaklanırsam düzeltirim. Ben yapabilirim. Ve yüksek kişisel büyüme. Siz çok büyük ruhsal anlamda gelişmiş birisi olacaksınız. Ya da çok başarılı iş hayatınız, ev hayatınız, aile hayatınız olacak. Kendinizi çok geliştirebilecek potansiyele sahipsiniz. Bakın bu Nautilus denen şey biraz da şunun özelliğini taşır. Denizde büyüyen bir canlı bu. Yani fosil bir deniz kabuğu yani, ama içinde bir canlısı da var. Ve bu canlı, içindeki canlı büyüdükçe dış kabuğu da büyüyor. Siz de bunun gibi dışı sert, yani istediğini yaptırmak için insanlara emir vermekten çekinmeyen ama içi yumuşacık bir karaktersiniz. Özel yeteneğiniz de bu. Yani iyi bir insansınız ama insanlara istediklerinizi yaptıracak kadar da sert olabilen bir insansınız. Yeri geldiğinde sınırlarınızı çizebiliyorsunuz. Ve bu sizi başarıya götürecek, çok büyük başarı veriyor bu desteği seçenlere. Özel yeteneğiniz sayesinde iş hayatınızda ya da evliliğinizde, ilişkinizde çok başarılı olacak bir karaktersiniz. Çok mutlu oldum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen geliyorum. Geliyorum. Hemen. Bakalım. Evet. İkinci desteğe. Hoş geldiniz. Evet, Amonit de. Hiç şaşırmayalım sırasında. Amonit olsun tekrar. Amonit'i seçenler özel yetenekleriniz nelermiş? Gücünüzü sudan alıyorsunuz. Dere, nehir, okyanus gibi su kenarları size çok iyi geliyor. Su gruplarına mensup olabilir bu desteği seçenler. Su enerjisi taşıyor olabilir. Balık, akrep, yengeç olabilir. Veya yükseleninde olabilir. Ve gücünüzü su kenarından alıyorsunuz. Kişisel yeteneklerinizi su kenarında daha rahat icra edebiliyorsunuz. Dere, nehir size iyi geliyor. Yüzmek gibi bir özel yeteneğiniz olabilir ya da yüzmeyi çok seviyor olabilirsiniz. Ya da belki de deniz kenarında, denize karşı bir evde yaşıyor olabilirsiniz. Enerji çalışmalarında çok iyisiniz, çok başarılısınız. Yani yaşamın elektriklendirici gücüyle ilgili çok büyük yetenekleriniz var. Bedeniniz de bu sevgi dolu davranışlara olumlu yanıt verecek fevkalade bir enerji alanı.
Elleriniz ve yüreğiniz o kadar büyük ki sevdiklerinize ve danışanlarınıza şifa enerjisi verebilecek kapasitede ve başkalarını temizleyebilir ve arındırabilecek güçtesiniz. Hatta böyle kendinizde de belki temizlik ve arınma yapan bir kişisiniz. Belki tütsü yakıyorsunuz, belki çok fazla aura temizliği meditasyonları ya da meditasyonlar yapıyorsunuz. Sizin en büyük özelliğiniz büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenleri arındırabilmek. Stresle baş edebilmeniz çok önemli. Hatta böyle üzüntüleri hafifletebilen, dertleri, tasaları, belki sadece dertleşerek bile insanların üzüntüsünü, kederini, üstünden yükünü alabiliyorsunuz. Ama elleriniz de şifalı. Sizin en büyük yeteneğiniz bu. Evet, güneş sinir ağı çakranız çok yetkin. Yani olumlu yönlerden güçlü hissediyorsunuz kendinizi ve hayatınızın sorumluluğunu tam olarak üstlenmiş bir bireysiniz. Yani belki de kendi kendini geçindiren ya da kendi geçimini sağlayabilen, herkesten bağımsız, kimseye bağımlı olmayan bir insan olabilirsiniz. Evet, bağımsızlık, sadakat, bunlar arkadaş canlısı olmak, yetenekli olmak her alanda, her tuttuğu işte yetenekli olmak, özellikle de ev hayatında anne baba olabilecek vasıfta olmak. Kendine çok inanan bir insansınız. Bu da çok güzel bir yeteneğiniz. Şahane insanlar tanıyorsunuz. Çok güzel bir çevreniz var. Çok arkadaşınız var. Bunlar da sosyal çevrenizin geniş olması. Bunlar da çok güzel bir özelliğiniz ve yeteneğiniz. Ve iş hayatınız ve ev hayatınız arasında çok güzel denge kurabilen bir insansınız. Özel hayatınız, iş hayatınız, sosyal hayatınız çok dengeli. En özel yeteneklerinizden biri de bu. Her zaman sizin için daha iyi bir seçenek olduğuna inanıp buna göre hareket ediyorsunuz. Ya çok ünlü bir kişisiniz, ya çok resmi bir kuruluşta çalışıyorsunuz ya da çevrenizde çok ayrıcalıklı bir insansınız. Çok tanınıyorsunuz, çok popülersiniz ya da dediğim gibi çok saygın bir işiniz var, işinizde çok tanınıyorsunuz. Ama çok ayrıcalıklı bir insan olduğunuz biliniyor çevrenizde. Maddi durumunuz da çok iyi olabilir. Hani kendi kendinize geçiminizi sağlıyor olabilirsiniz kimseye bağlı olmadan. Bu arada anne veya babalık vasfınız varsa bu da çok kişisel bir yeteneğiniz. Çünkü bunu çok güzel icra ettiğinizi söyler değnek kraliçesi. Evet, sosyal olmanız, sosyal çevreniz çok tanınır, popüler, dediğim gibi yani böyle insani ilişkileriniz çok kuvvetli olabilir ve insanlar sizin etrafınıza mıknatıs gibi çekiliyor olabilirler. Bu çok Özel bir yeteneğiniz, çevreniz tarafından tanınmanız, topluluklar tarafından sevilmeniz. Bu desteği seçenlerde inşallah beni ünlü dinleyenler de vardır. <laughs> Selam olsun burada. Yani ünlü de olabilirsiniz ya da kendi çevrenizde çok popüler, sevilen bir insan da olabilirsiniz. Evet, en büyük yeteneğiniz arkadaşlık kurabilmeniz. Çok güzel verdi. Ruh ailenizi çok çabuk buluyorsunuz. Kendi çevrenizi çepeçevre pozitif insanlarla sarabiliyorsunuz. Çok arkadaş canlısısınız ve sanki böyle sosyalleşerek zaman geçirmekten çok hoşlanıyorsunuz. Bu da bu kadar arkadaş canlısı olmak, bu kadar enerjinizin yüksek olması sizi tanınır, bilinir kılıyor. Çevrenizde dahi olsa bu sizin özel yeteneğiniz. Çok cesur olarak biliniyorsunuz. Evet, yeri geliyor kimseyle savaşmıyorsunuz. Fakat gerekirse kılıcınızı çekebilecek kadar da cesursunuz. Doğruları söylemekten kaçmıyorsunuz. Bu Brave Heart kartıdır. Yani Cesur Yürek filmi vardı ya, onun küçük peri kızını yapmışlar. Çok tatlı. Yani o kadar cesursunuz ki asla geri adım atmazsınız. Bu da sizin bir özel yeteneğiniz. Ve kendinize çok özen gösteriyorsunuz. Kendi bakımınıza, dış görünüşünüze. Zaman zaman da bu sosyalleşmekten yorulduğunuz dönemlerde içe çekilip kişisel bakımınıza, kendinize önem vermek ve özen göstermekle ilgili özel bir yeteneğiniz var. Kendinizi belki zaman zaman arınma, detoks programlarına alıyorsunuz ya da bakım, cilt bakımı. Hani bunlarla alakalı da çok özel yetenekleriniz var. Kendinize iyi baktığınızı söylüyor kartlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizin de yetenekleriniz bu şekildeymiş. Hemen gelelim. İkinci. Bitti. İkinci demeyeyim. Üçüncü. Evet. Üçüncü. Üçüncü seçeneğimize. Bugün deste çok ya, ben bile şaşırdım. Ama keşke daha fazla yapabilseydim. Çünkü insanlar çeşit çeşit tabii ki. Herkesin yetenekleri de farklı. Şimdi 3'e limon kuvars demiştik. İnşallah yanlış hatırlamıyorum yerlerini. Neymiş yetenekleriniz? Ölümsüz aşk. Paylaştığınız sevginin herkesten ve her şeyden farklı olup ve bağımsız olup Ebedi olduğunu biliyorsunuz. Yani karşımdaki kişi hiç önemli değil. Aşk benim içimde diyen bir insansınız. Sevgi benim içimde. Karşımdaki insanın önemi yok. Ben kimi seversem seveyim. Aslında benim sevgim önemli. Çünkü sevginin ta kendisi benim. Ölümsüz aşk benim. Çünkü aşk benim içimde. Çok güzel bir anlayış. Bu desteği seçenleri çok beğendim. Çekim yasasına inanıyorsunuz ve uyguluyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki her düşünce kar paylarını derhal dağıtan bir yatırımdır. O yüzden akıllıca yatırım yapıyorum, düşüncelerimi seçiyorum ve onları sevgi, huzur, ahenkle aynı eksene oturtma gücüne sahibim. İsteğim üzerine enerjileri memnuniyetle daha yüksek frekanslara uyumlayabiliyorum diyorsunuz. Yani o kadar olumlu bakıyorsunuz ki siz belki farkında da değilsiniz ama olumlu baktığınız için olumlu enerjileri ve olumlu insanları kendinize çekebilme yeteneğine sahipsiniz. Bunda da baş melek Mikail aslında sizin koruyucu meleğiniz. Onunla çok yakından çalışıyorsunuz. Hatta insanlara da belki bu olumlu özelliğinizi aşılamaya çalıştığınızı söyleyebilirim. Bu da sizin yeteneğiniz aslında. Olumlu bakmak. Belki size Pollyanna diyorlar, belki size ay sen de çok safsın diyorlar. Desinler, bırakın desinler. Siz olumlu enerjileri kendinize çekebilecek güçtesiniz. Ve burada en güzel özelliğiniz aslında size hizmet etmeyen durumlardan ya da dürüst olmayan insanlardan ve gruplardan bir kalemde uzaklaşabiliyorsunuz, çekip gidebiliyorsunuz o ortamlardan. Ve belki de o dönem içinde bulunduğunuz durumun size hizmet etmediğini anlar anlamaz, sizi mutlu etmediğini anlar anlamaz, emeklerim boşa çıkarsa çıksın deyip çekip gidebiliyorsunuz, uzaklaşıp vazgeçebiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz olumsuz insanlar olumsuz sonuçlar getirecek. Çok böyle enerji işleriyle uğraşan bir yeteneğiniz ya da bir insan olabilirsiniz. Enerji işleriyle uğraşıyor olabilirsiniz. Ya da böyle bir yeteneğiniz olabilir. Bütün yaşamaktan hoşlanıyorsunuz. Yani anı yaşamaktan, hiçbir şeyi ertelemekten hoşlanmıyorsunuz. Bu çok güzel bir yetenek. Hatta böyle şey diyebilirsiniz. Belki de yaşlanınca diyeceksiniz ki her anımı dolu dolu yaşadım. Çünkü anda yaşadım, anımı yaşadım. Ve bu özelliğiniz sayesinde yaşlanınca mutlu bir insan olacaksınız. Onu söyleyeyim. Çünkü diyeceksiniz ki hiçbir şeyi ertelemedim. Her an aklıma ne geliyorsa onu yaptım. Ve çok mutlu olacaksınız. En büyük özelliğiniz her olumsuz durumda bile kahkaha atmak. Olumsuzlukları bile olumlu karşılayabilen bir insansınız. Ay bu deste çok pozitif, çok sevdim bu desteği.
Sorumlusunuz. Çok sorumluluk duygusu gelişmiş bir insansınız. Sizi bağlayan durumlara karşı bile, hani belki de işin içinden çıkamadığınız durumlar oluyor hayatınızda. İşte bazı ailevi sorumluluklarınız var ama hoşlanmıyorsunuz. Ama bunlarda bile kendinize olumlu yönler çıkarıyorsunuz. Ya da işte kendinizi bu durumlarda tutmanız gerekiyorsa hayatınızdan ödün vermiyorsunuz. Yine küçük mutluluklar yaratıyorsunuz kendinize. Denge. Çünkü dengeli bir insansınız bakın. En güzel özelliğiniz bu. Kendinize rahatlamak için zaman ayırıyorsunuz. Hatta böyle iş hayatınızla ilgili bazen zaman zaman sınırlamalar koyuyor olabilirsiniz. Çok çalışan bir insan değilsiniz. Çok kendinizi yoran bir insan değilsiniz. Daha çok anı yaşayayım, ben rahatım, kendime de vakit ayırayım, İşime de ayırayım, arkadaşıma da ayırayım. Denge kurabiliyorsunuz hayatınızda. Ve çok eyleme geçen bir insansınız. Hani pasif bir insan değilsiniz. En büyük yeteneğiniz de bu. Aksiyon alabiliyorsunuz. Maddi durumunuz yerinizde olabilir. Ya da zengin birisinden destek alıyor olabilirsiniz. Zengin bir erkekten. Ve rahat yaşayabiliyorsunuz. Aslında bu da bir yetenek. Hani ya bir zengin erkekten babanız olur, eşiniz olur, destek alıyorsunuz. Ya da kendi maddi durumunuz çok güzel, çok yerinde ve anı yaşayabiliyorsunuz. Bu lüksünüz var. Hani şimdi çalışmayayım diyebiliyorsunuz. Bu da bir yeteneğiniz sizin. Evet ama çok da sorumluluk sahibi bir insansınız. Hani bu kadar anı yaşayıp ben özgürlüğüme düşkünüm deseniz bile sorumluluklarınızı yerine getiren, hatta böyle küçük kardeşine ya da işte bakan ya da kardeş çocuklarına bakan, abilik, ablalık eden bir insan olabilirsiniz. Bu sizin çok güzel bir özelliğiniz. Etrafınızda hatta gençler varsa onlar